Efendim iyi akşamlar değerli Tempo TV izleyicileri. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Evet, bu hafta gerçekten önemli bir konuğumuz var. Aslında önemli konuğumuz bundan sonraki haftalarda da bizimle birlikte olacak. Efendim avukat Yasemin Bircan'la bundan sonraki süreçte her hafta haftanın konu olarak Türkiye ve dünyada yaşanan gelişmeleri Türkiye açısından hukukçu gözüyle değerlendireceğiz, değerlendirmeye çalışacağız. Evet, değerli Tempo TV izleyicileri, geçtiğimiz günlerde özellikle meclise gelen bir konu var. 9. Yargı paketi tüm Türkiye'yi haliyle bizleri ilgilendiriyor. Öncelikle buradan başlayacağız ama konuğumu tabii Tempo TV izleyicilerine tanıtma adına giriş yapmak istiyorum. Sayın Avukat Yasemin Bircan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Yıldız.
Nasılsınız?
İyiyiz, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Biz de iyiyiz. Efendim ben tabii kamuoyunun sizi tanıması adına çok kısa biraz siz kendinizden söz eder misiniz?
Sayın Yıldız, ben 12 yıllık, yaklaşık 13 yıllık avukatım. Ankara Üniversitesi mezunuyum. 13 yıldır da aktif olarak avukatlık yapmaktayım. Daha çok ceza alanıyla ilgilenmekteyim. Bu şekilde mesleğimi idame ettirmekteyim.
Evet.
9. Yargı paketiyle de ilgili bir hukukçu olarak irdeleme yapacağım sizinle birlikte.
Evet. Şimdi Sayın Bircan, tabii Türkiye'de çok önemli gelişmeler oluyor. Özellikle en çok tartışılan konuların başında yargı, adalet, hukuk sistemi tartışılıyor.
Evet.
Ben hukuk sistemini tartışmaktan öte ifade ettiğiniz gibi 9. Yargı paketinden yola çıkarak değerlendirme yapmanızı istiyorum. Daha önce çıkarılan 8. Yargı paketinde neler eksikti de 9. Yargı paketine ihtiyaç duyuldu ve içeriğinde neler? Oradan başlayalım mı efendim? Buyurun.
Tabii. Biliyorsunuz kamuoyunda bir af bekleniyordu Sayın Yıldız ama ne 8. Yargı paketinde ne de 9. Yargı paketinde böyle bir af gündemde değil. İnfaz konusuyla ilgili belli bazı kısımlarla ilgili bir indirim geldi. 8. Yargı paketinde belli bazı hükümlerle ilgili indirim geldi. Bir kısımla indirim gelmedi. 9. Yargı paketinde de bu eksiklik tamamlandı diyelim bu anlamda. Onu da birazdan anlatacağım size.
Evet, şimdi kamuoyunun da beklediği bir af
Evet.
ayrıntısı ve af detayı yok diyorsunuz.
Evet.
Peki şimdi tabii bu 9. Yargı paketinde yer alacak maddeleri başlıklar halinde saymak istemiyorum ama daha çok yargı bağımsızlığı da var mı bu işin içerisinde? Hakim savcılarla ilgili, siz de dahil olmak üzere avukatlarla ilgili ayrıntılar var mı bunun içerisinde efendim?
Sayın Yıldız, bu bir taslak, yasalaşmış bir durum yok şu an söz konusu. O yüzden bununla ilgili tam net bir şey söyleyemeyiz. Çıkınca tabii ki bununla ilgili yorumlarımızı yapacağız. Ama net olan bazı konular var bu hükümlerle ilgili. İzin verirseniz daha çok onlarla ilgili konuşmak isterim.
Buyurun.
Bu 31 Temmuz 2023'te biliyorsunuz bazı hükümlerle ilgili bir indirim söz konusu gündeme geldi. Bu yatar olan cezaların 4'te 3'ünü yatacak, ondan sonra geri kalan denetimli serbestliğe çıkacak ve açık cezaevine gönderilebiliyordu. Ama ikinci kez kesinleşen ve tekerrür haline gelen ikinci kez mükerrer olan cezalarla ilgili bu hükümlerle ilgili bu yargı paketinde, 8. yargı paketinde bu gündeme getirilmedi bu hükümlerle ilgili. Bu bizim açımızdan aslında eksik ve haksız bir uygulamaydı. Çünkü birinci kez mükerrer olanlara bu indirim gelmişti, ikinci kez olanlara gelmemişti. Ve biz bunun üzerinde çok tartıştık, çok durduk. Bakanlık da bununla ilgili sağ olsun harekete geçti ve 9. yargı paketiyle ilgili de bunu gündeme getirdi. Eğer bu yasalaşırsa şu an Sayın Yıldız, ikinci kez mükerrer olan hükümlerle ilgili de aynı indirimler söz konusu olabilecek bunlarla ilgili.
Peki Adalet Bakanı da açıklama yaptı. İfade ettiniz ki bu bir henüz taslak halinde ama genel algı şudur, AK Parti'nin meclise getirdiği bir teklif kabul ediliyor.
Evet.
Çünkü çoğunluk AK Parti'de olunca geçme ihtimali de oldukça yüksek diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Sizce de öyle değil mi efendim?
Aslında çoktan geçecekti Sayın Yıldız. Biz bayramdan önce geçmesini bekliyorduk ama biliyorsunuz bir etki ajanlığı diye bir madde koymaya çalışıyor AK Parti.
Onu da açmanızı isteyeceğim. Evet.
Etki ajanlığıyla ilgili aslında biz de açamıyoruz. Aslında AK Parti de açamıyor bence bununla ilgili tam olarak. Çünkü muğlak ifadeler var bununla ilgili. Zaten CHP ile arasındaki tartışma, sıkıntı bu daha çok bu madde. Çünkü bununla ilgili net kesin bir madde getirin ki biz de onaylayalım diyorlar. Çünkü çok muğlak. Bununla ilgili hangi sicil affı, hangi ehliyet affı, nelerle ilgili af olacak ya da hangileri af olmayacak ya da hangi adli siciller silinecek ya da hangileri silinmeyecek. Tam net bir madde yok burada. Bu yüzden bu 9. yargı paketinin çıkması maalesef uzadı. Meclis kapanana kadar da çıkacağı söyleniyor. Umarım çıkar bununla ilgili. Ama tabii bununla ilgili bir uzlaşı gerekiyor. Hep birlikte göreceğiz bunu da.
Muhalefetle birlikte, muhalefetin desteğini almaz iseler çıkaramayacaklar mı sizce?
Biraz öyle görünüyor Sayın Yıldız ama göreceğiz.
Ama
Bununla ilgili görüşmeler yapıldığı biliniyor.
tabii bir gazeteci olarak burada birkaç cümle söylemek istiyorum. Etki ajanslığı ya da etki ajanslığıyla alakalı gerçekten çok muğlak bir kelime ve muğlak bir ifade. Çünkü ne demek etki ajanlığı? Şimdi biraz açayım. Yani siz mesela diyelim ki Dışişleri Bakanlığı bir diyelim Sırbistan Dışişleri Bakanlığı'yla görüştü. Değil mi? O görüşmeyle ilgili bir şeyler biliyorsanız aktaracaksınız.
Evet.
Bunu da siz niye aktardınız diye hakkınıza dava açabilirler. Size de açabilirler, gazetecilere de açabilirler, emekli işte profesöre de açabilirler vesaire gibi. Gerçekten de çok muğlak. Bu da yine bence biraz çok siyasi düşünülmüş bir taslak diye düşünüyorum.
Evet.
Siz Etki Ajansı'na aslında burada aslında bir konu daha var. Önceki gün gündem olduğu için söylüyorum. Özellikle emekli askerlerin de konuşma yasağı getirilmesine yönelik bir taslağa madde eklendi. Bu konuyla ilgili var mı bilginiz efendim?
Evet. Bununla ilgili tam bir bilgim yok ama tabii biliyorsunuz askerlerle ilgili, çoğu askerlerle ilgili, televizyona çıkan askerlerle de ilgili duyduğumuz, emekli askerlerle ilgili, istifa eden askerlerle ilgili ben kılıcımı bıraktım, kalemle artık konuşmaya karar verdim şeklinde yorumları oldu Sayın Yıldız.
Emekli askerlerin konuşma yasağı, evet. Bu yorumu yapan da emekli Oramiral Türkmen soy ismi. Ama o şöyle, şimdi kendisi müstafi olarak ayrıldım diyor. Ben diyor hakkımda davalar açıldı diyor.
Evet.
Organ ama ayrıldım. Fakat haklılık payı o kadar büyük ki şöyle düşünün. Şimdi o getirilen taslakta diyor ki mesela emekli profesörseniz yasak yok. İşte emekli doktor, emekli işte ziraat mühendisi devletten diyelim. Ya da hukukçu emekliler konuşabiliyor.
Evet.
Konuşulmasına yasak getirilen emekli askerler. Ya böyle bir saçmalık olur mu Allah aşkına? Ben gazeteci olarak bunu böyle yorumluyorum. Yani siz yıllarca mücadele ettiniz, emek verdiniz, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekli ayrıldınız. Diyelim ki çok önemli bir konu var. Örneğin emekli, işte önceki Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ. Ondan daha iyi bilen bir konu bu konuyla alakalı olamayacağı için bir konuda ona gidip danışacaksınız. Konuşmasın mı? Konuşursa diyor ki 3 yıl ceza.
Aslında vatandaş olarak onların konuşmasına da ihtiyacımız var bizim ki onların da zaten anayasa gereği ifade özgürlüğü de var.
Heh.
Tıpkı normal bir vatandaş gibi.
Tam yerine geldiniz.
Evet.
Anayasanın 10. maddesi mi ifade özgürlüğü? Vatandaşlar eşittir, ifade özgürlüğüne de aykırı.
Evet.
Devam edelim. Bu şimdi 9. yargı paketin içerisinde bir madde de çok ilgimi çekti.
Aslında bir maddeye de değinmek istiyorum ben Sayın Yıldız.
Buyurun.
Bu sıkı seferberlikle ilgili de bir madde eklendi buraya.
Kesinlikle çok önemli. Evet.
Biliyorsunuz, evet. Bununla ilgili de ivedilikle bir seferberlik ilanı yapılacakmış gibi duruyor. Tabii bu nasıl yapılacak, nasıl kullanılacak? Biliyorsunuz bizim ülkemizde olağanüstü hal durumlarında tek bir KHK ile birçok şey yasa haline geldi. Hatta bazıları anayasaya aykırı oldu, kanuna aykırı oldu. Ama tabii biz biliyoruz ki hiçbir kanun ya da tüzük yönetmelik anayasaya aykırı olamaz. Ama şimdi biz tabii dünya olarak 3. bir dünya savaşının hali içerisindeyiz aslında.
Eşiğinde miyiz?
Bu gerekli de aslında gereklidir diye düşünüyorum. Ama bunun tabii nasıl kullanılacağı, güvenlik güçlerinde devreye sokulup sokulmayacağı, onunla ilgili tam bir bilinmezlik var ortada.
Şimdi Gerçekten önemli bir konuya siz temas ettiniz.
Tüzük şekli.
Seferberlik yetkisini Bakanlar Kurulu'ndan aldılar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a verdiler. Yani daha önceden bu ülkede savaş hali ya da olağanüstü hallerde seferberlik ilan edilme yetkisi Bakanlar Kurulu'ndaydı.
Evet.
Şimdi o Bakanlar Kurulu'ndan aldılar, tek kişinin eline yetkilisine verdiler. Yani bu da gerçekten çok tartışılır bir durum. Zira Cumhuriyet tarihinde görülmemiş bir gelişme bu.
Evet.
Bu olağanüstü hal yetkisinden de çok daha büyük bir yetki Sayın Bircan.
Nasıl kullanılacağı önemli Sayın Yıldız. Nasıl ve ne şekilde kullanılacağı önemli.
Evet.
Bazı durumlarda gerekli de olabilir. İvedilikle bir seferberlik ilan edilecekse ya da ivedilikle bir askerlerin ya da güvenlik güçlerinin hali hazır bir savaş haline getirilmesi durumunda gerekecekse, evet, aslında gereklidir.
Peki bu tek kişinin, hayır, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bu yetki tek kişiye verildi şahsına.
Evet.
Peki şimdi şöyle ifade edeyim. Biz bir deprem yaşadık biliyorsunuz 6 Şubat'ta. 6 Şubat'ta böyle bir yetkiyi elinde bulunduran Cumhurbaşkanı acaba 12 saatte oraya takviye yapabilir miydi? Bakanlık Kurulu'nda olmasına rağmen 6 Şubat'ta 48 saat sonra oraya gidebildiler. Tartışılan da şudur. Aslında yani geniş bir iradenin yetkisinde olan bir kanun yetkisini tek kişinin eline verdiğinizde bu biraz gerçekten de insanı düşündürüyor. Sebep şu ki her konuda bir kişi etkilemeniz çok daha kolaydır. Burada 32 ya da 18 bakanı etkilemeniz daha zordur. Bu bakımdan şu endişe de var. Mesela bu Türkiye bir gezi olayını yaşadı. Mesela gezi olayı Allah yani tekrarlamasını tabii ki temenni etmez de ona yakın bir eyleme benzer bir durumda hadi seferberlik ilan ederse Cumhurbaşkanı kim itiraz edebilir?
Tabii tek adam rejiminde bu kötüye kullanılırsa buna ilgili evet.
Yani evet, burada iyi niyet taşıması gerekiyor.
Evet, evet. Hı hı.
Siz bu konuyu açmışken şunu da söyleyeyim. Şimdi tabii etki yasası ajanlığına da değindiniz de bu da gazetecileri çok zor durumda bırakacak bir yasa taslağı.
Öyle görünüyor Sayın Yıldız.
Yani bunu da kendisine çekip, çünkü şöyle bir şey var Türkiye'de şu an biliyorsunuz bir medya ikiye bölünmüş durumda. İşte bir yandaş medya diyorlar, işte bir karşı muhalif medya diyorlar.
Evet, muhalif medya.
Şimdi siz hoşunuza gitmeyen açıklamalarda bulunan birisine bu konuyu fevkalade uygulayıp hakkında 3 yıldan işte 13 yıla kadar hapis cezası istemiyle dava. Yani Türkiye'ye şunu soracağım. Bir cezalar ülkesi haline mi dönüştürülüyoruz? Neler oluyor efendim?
Aslında zaten şu an iktidara her türlü muhalefet eden kişiyle ilgili cezalandırmalar söz konusu. En ufak bir zaten bizim adliyelerimizde Eğer görülecek olursa, yani dikkatinizi çektiğimi bilmiyorum. Tayyip Erdoğan'a karşı hakaret davası, birçok hakaret davası var.
400 bini aşkın Sayın Erdoğan'ın <laughs> açmış olduğu hakaret davası var.
Çok fazla, çok fazla var. Evet. Hı hı. Zaten öyle bir ülkeye dönüştük mü? <laughs> Onu bilemiyorum Sayın Yıldız.
Şimdi efendim değerli Tempo TV'si Türkiye Konuşur programında avukat Yasemin Bircan'la 9. Yargı paketini konuşmaya çalışıyoruz ama o kadar da geniş bir alan ki. Şimdi bu seferberlikte kaldık, o zaman oradan devam edelim mi?
Evet.
Şimdi tabii şey diyor ki Seferberlik Tetkik Kurulu'ndan alındı bu yetki. Cumhurbaşkanlığına verildi.
Evet.
Seferberlik Tetkik. Gerçekten çok önemli. Bugün mesela ben gündemi de değerlendirmeye açısından biraz medyaya göz attım. Herkes eleştiriyor. Yani bu seferberlik yetkisi gerçekten de çok geniş bir yetki ve daha da çok tartışılacak gibi duruyor. Peki hukukçu olarak size şunu sorayım. Siz şu an ceza hukukçusunuz değil mi? Ceza avukatısınız.
Evet.
Adliyelerde ki işleyişi nasıl görüyorsunuz? Biraz oradan konuşalım.
Sayın Yıldız, adliyelerde tabii ki biz vatandaş olarak, yani vatandaşların davası olarak herhangi bir kayırma şu an söz konusu değil bu tür şeylerde. Ama ceza davalarıyla ilgili herhangi bir siyasi bir vaka girdiğinde davaya mutlaka bir durum söz konusu olabiliyor.
Yani yargıya siyaset müdahale ediyor mu? Yani bunu mu demek? Ya da siyaset...
Yani ettiği, yani ediyor. Bu ettiği tabii ki hepimizce biliniyor. Yargının üstünlüğü olması gerekir. Biliyorsunuz adalet önünde herkes eşit olması gerekirken biz görüyoruz ki bazı durumlarda hiç kimse hiçbir şekilde eşitliği sağlayamıyor.
Evet.
Bazen bunu yargılama yapan kişilerin de sağlayamadığını düşünüyorum açıkçası.
Tabii Türkiye'de şu an biliyorsunuz yani Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay Cumhuriyet Başsavcı arasında da bir tartışma söz konusu biliyorsunuz.
Evet, evet.
Bu avukatları zor durumda bırakır mı?
Çok, evet.
Tartışmanın sürmesi ileride.
Avukatları zor durumda bırakmaz ama tabii bir hukuka olan inancı sarsabilir, evet. Güveni, o ilkeyi, hukuka güven ilkesi esastır biliyorsunuz. Bunu sarsabilir. Ama tabii ki avukatları ya da davaları herhangi bir sarsacak durum yok burada.
Yok.
Ama en son seçim de çok ilginç bir seçim oldu.
Peki.
Hiç duydunuz mu bununla ilgili Sayın Yıldız?
Buyurun. Dinliyorum efendim, buyurun.
Hiç öngörülmeyen bir aday seçildi bununla ilgili. Bir de bu hakaret davalarıyla ilgili daha çok bir şey söylemek istiyorum. Bize en çok sorulan soruları,
Evet, nedir?
hani en çok bir ceza avukatı olarak sorulan soruları da birazcık yanıtlamak istiyorum.
Beklenti nedir? Ne tür sorular geliyor size efendim?
Şimdi bu hakaret davasıyla, hakaret davalarıyla ilgili de bir madde ön planda. Herhangi bir hakaret davasında sesli ya da görüntülü olan hakaret davalarında 1000 ön ödeme sistemi getirecekler.
Yani bu şöyle bir şey olabilir. Bu tür bir hakaret davasında ön ödemeyle artık bu kişiyle ilgili dava açılmayabilir. Tabii bunun ayrıntısı net olarak çıktıktan sonra belli olacaktır yasa.
Ön ödeme derken yani ön maddi bir tazminat mı alacak kişi, ücret?
Evet, maddi bir ödemeyle bu davaların kapatılabileceği, evet, savcılık aşamasında ön ödemeyle,
Yani mahkemeye gitmeden yani taraflar arasında diyorsunuz anlaşma sağlanacak, öyle mi?
evet, evet, aleni, evet, aleni olan bir hakaret davasıyla ilgili ön ödemeyle bu davaların kapatılabileceği gibi bir düzenleme var şu an.
Eğer bir ödeme... Bu sizce uygun bir madde mi yani bu?
Ya tabii ki Sayın Yıldız bu şu anlamada gelebilir. Hani kişiyi de şu algıyı da yaratabilir. Benim param varsa istediğim gibi hakaret ederim de diyebilir tabii ki.
Hakaret edeyim, evet, böyle bir şey yani.
Ama tabii ki bu bir taslaktır. Yasalaşınca hep birlikte nasıl uygulandığına bakacağız.
Ama genelde taslak geldikten sonra çoğunluk AK Parti'de olunca istediklerini de geçirebiliyorlardı. Onu da şey yapmak ama
Zaten şu an geçirilmemelerin tek sebebi bu etki ajanlığı maddesi şu an. Yoksa çoktan geçmişti bu.
yani bunda amaç caydırıcılık mı yoksa yani nedir?
Şimdi bu biliyorsunuz aslında birkaç yıldır af çıkacak mı diye çok beklenti halindelerdi bu hükümlüler, hükümlülerin aileleri. Bununla da ilgili çok soruyor geliyor bize. Mesela yurt dışında olan müvekkillerimiz arıyorlar bizi. Af mı çıkacak? Hayır, af çıkmayacak. Burada sadece ikinci kez cezası kesinleşmiş hükümlülerle ilgili indirimler söz konusu olacak. Tıpkı birinci kez cezası kesinleşmiş hükümlerle ilgili nasıl açığa çıkma, nasıl denetimli serbestliğe geçme hakkı varsa 3 yıl önceden bunların da o tür hakkı olacak. Aslında bunun dışında bir indirim söz konusu yok burada. Yani bu da aslında af sayılmaz Sayın Yıldız.
Şimdi ikinci kez derken yani bir kişi bir suçu ikinci kez işlerse mi o anlama mı geliyor?
Ya bir kişinin ikinci kez kesinleşmiş bir cezası bulunması durumunda 8.
Açar mısınız biraz?
yargı paketinde herhangi bir indirim hakkı yoktu. Koşullu salıverilme hakkı yoktu ya da açığa çıkma hakkı yoktu ya da denetimli serbestlikten faydalanamıyordu. Ama bu torba yasayla birlikte artık bu kişi de yani ikinci kez tekerrür haline gelmiş, ikinci kez cezası kesinleşmiş hükümlerle ilgili de aynı zamanda onlar da indirimden faydalanabilecek. Yani bu ayrım ortadan kalkıyor burada.
Peki sizce Türkiye'nin bir genel affa ihtiyacı var mı? Genel aftan kastım tabii aslında ben biraz şu fikrimi söyleyeyim sonra siz değerlendirin. Şimdi aslında ekonomi krizi yaşıyoruz hep birlikte ne yazık ki.
Reel sektörün yükünü de çeken reel firmalar, Türkiye'nin vergi gelirinin %65'ini oluşturan reel sektörün müthiş bir sıkıntıda, çıkmazda olduğunu görüyoruz. Biz de işvereniz ve mükellefiz. Siz de mükellefsiniz değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Kazancın üzerinden vergi veriyorsunuz. Yani siz de reel sektöre katkı veren bir mükellefsiniz. Buradan başlamak üzere işte esnaf sicil affı, esnaf işte kredi kartlarını vatandaşla birlikte kredi kartlarının temizlenmesi, yanı sıra işte cezaevlerinde diyelim ki yüz kızartıcı ve terör suçları haricinde yatanların suçlarının affedilmesi gibi konular belli başlıklarla birlikte Türkiye'nin bir genel affa ihtiyacı var mı? Bir hukukçu olarak, genç bir hukukçu olarak neler söylersiniz efendim?
Aslında bu anlamda bir affa ihtiyacı var. Şöyle, düşünün ki 10 yıl önce bir adli sicilinde işlemiş bir suç var ve 10 yıldır silinmiyor ve ondan sonra temiz bir hayat yaşamış ve hiçbir suç işlememiş. Bu kişinin adli sicil affı sağlanabilir bence. Bir de biliyorsunuz vatandaşın en çok beklediği de ehliyet affı bununla ilgili.
Ehliyet cezaları affı da o anlamda, evet.
Evet, evet. Hı hı. Onunla da ilgili bir düzenleme getirilebilir diye düşünüyorum bununla ilgili. Aslında düşündüğümüzde var bununla ilgili.
Daha geniş anlamda toplumun böyle bir sıfırlanarak, yani işte belli bir tarihten öncesi alınıp o taraftan bu tarafa işte reel sektörün, vatandaşların, emeklinin, çalışanın hepsinin Türkiye, çünkü öyle bir kritik dönemden geçiyoruz ki temel sorun ekonomi olmakla birlikte sosyolojik sorunlar da çıkmaya başladı. İşte örneğin geçen yıl Türkiye'deki mültecilerin doğum oranı bizim doğum oranımızın 4 katı olmuş.
Evet, evet.
Bu ileride çok büyük bir tehlikeyi getirmiyor mu sizce de?
Tabii ki.
Yani ekonomik sıkıntılar giderek başka sosyolojik sıkıntılara da neden oluyor. İşte her gün kadın cinayetleri, bakın kadınlarla ilgili mesela bu yargı pakette kadınlarla ilgili çok bir detay yok. Kadın haklarıyla ilgili bir detay yok.
Evet,
Kadınların koruma altına alınmasıyla ilgili bir cümle yok. Dün görüşüldü, hayvanların, hayvan haklarıyla ilgili meseleler gündeme geldi ancak orada bir sonuç alınamadı. Doğa sadece bize ait değil ki. Efendim şimdi tabii Türkiye'de bir genel affın haricinde Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu birkaç konu daha var. Kadın hakları, hayvan hakları gibi.
evet.
İşte Türkiye'de doğum oranının giderek işte mültecilerde bizim 4 katımızın artması ileride demografik bir sorunun ön bilgisi gibi büyük bir tehlike önümüzde. Ne diyorsunuz bir kadın olarak, bir anne olarak efendim?
Bir anne olarak, kadın olarak da Türkiye'nin kadınları ve haklarını koruyamadığını düşünüyorum. Şöyle ki, düşünün bir kadının hakları, öldürülen kadınlar, Ezilen kadınlar, iş hayatında gereği gibi işe alınmayan kadınlar. Tabii ki bazı bununla ilgili hukuksal mücadeleler var aslında. Kadınları koruma gibi durumlar söz konusu ama yeterli değil, asla yeterli değil. Zaten yeterli olsaydı bu kadın cinayetleri yaşanmazdı Sayın Yıldız.
Evet. Genelde bunun temel bir sosyolojik sorun olduğunu düşünüyorum kadın cinayetlerinin daha çok, ama bunda ekonomik sebepler de var efendim. Özellikle son 3-4 yılda aşırı derecede arttı. Hayat pahalılığı, geçim sıkıntısı. Zaten şöyle eğitim düzeyinin çok düşük olduğu ülkelerde kadın cinayetlerinin arttığını gösteriyor. Yani ama tabii ümit ediyorum bu konularda da yeni anayasa paketinde maddelere yer verilir de bu ülkenin geleceği adına olumlu adımlar atılır diyorum. Son 3-4 dakika size vereceğim. Sevgili avukat Yasemin Bircan'la bu haftanın konusu ve konukları üzerine konuşuyoruz değerli Tempo TV izleyicileri. Efendim şimdi önümüzdeki haftada yine önemli gelişmeler olacak şüphesiz, hem siyasi hem sosyal hem de bu yargı çalışmalarıyla ilgili. Bir genç bir hukukçu, genç bir avukat olarak tabii mesleğinize memnun musunuz?
Memnunuz ama tabii ki bazen zorlandığımız durumlarda oluyor.
Hayatınızı kazanabiliyor musunuz? Hukukçulara <laughs> soruyorum.
Hayatımızı zor kazanıyoruz. Çok zor koşullarda kazanıyoruz. Tabii birçok zorlukla mücadele etmek zorunda kalıyoruz bununla ilgili. Birçok şeyle savaşıyoruz maalesef. Hem kadın olarak hem hukukçu olarak aynı zamanda. Tabii ki zorlandığımız dönemler oluyor zaman zaman.
Evet. Şimdi Türkiye'de tabii birçok mesleğin çözülmemiş sorunları var. İşte gazetecilerin, işte mesela emekli askerlerin, emekli aylıklarının emekliye ayrılan herhangi bir meslek genelde birlikte. 2 sene önce bir istatistik yapılmış. 120 bini aşkın hukukçu, avukat mezun olduğunu biliyoruz Türkiye'de şu an. Sıralamada önemlisiniz aslında. 120 bin sayısı çok mu sizce?
Evet. Tabii ki çok çoğaldı. Öncekine nazaran çok fazla hukuk fakültesinin açılmasıyla birlikte hukukçu sayısı da çok arttı.
Arttı. Artmalı mı sizce çok olması bir meslek
Ya tabii ki artmamalı. Hani bu kadar hani kalifiye bir eleman yetiştirmek lazım. Kalifiye olarak öğrencileri yetiştirmek lazım. Hani ne kadar kalifiye bir hukukçu yetişiyor şu an? Tabii ki onu şu an tartışılır.
tartışılır diyorsunuz. Saygıdeğer avukat Yasemin Bircan'a efendim bu haftaki konuğumuzu, bundan sonra her hafta bize Türkiye'de öne çıkan siyasi, sosyal, kültürel gelişmeler hukukçu gözüyle değerlendirmeye çalışacak. Kendisi bizim haftanın bundan sonra Türkiye Konuş Programı hukukçu konuğu, hukukçu yorumcusu olarak bu ekranlarda Tempo TV izleyicisine seslenecek. Çok teşekkür ediyoruz. Değerli Tempo TV bir program daha sonuna geldik. Bir sonraki konu ve konuklarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.